Arkadaşlar selamlar. Hatırlarsanız yine en son Sui platformunu kullanmıştık. Bir testnet yapmıştık oradan. Şimdi sırada ikinci testneti var. Ee, açıkçası bu platformu çok sevdim. Hem hızlı hem vesaire vesaire vesaire. İşte çok detaya girmeyeceğim. Şimdi neyi test ediyoruz? Bir dakika, neyi test ediyoruzdan önce yine klasik hatırlatmayı baştan yapalım arkadaşlar. Kanala abone olmayı, e, yorum yapmayı, beğenmeyi falan filan işte. Anladınız siz onu. Ee, şimdi bu platformu test etmek <clears throat> için bir önceki videoya da baktıysanız zaten e, biliyorsunuz neyimiz vardı? Bir tane Sui cüzdanı kurmamız gerekiyor. Sui Wallet. E, bunun linki zaten e, bir önceki videoda vardı. E, bu videonun altına da linkini kurarım. Şey kurarım diyorum, koyarım. Şimdi bu cüzdanı kuruyorsunuz. Ne yapıyorduk? Klasik Sui'yi almak için de bir tabii ki faucet'e ihtiyacımız vardı. Yine anlattım. Yine önceki videoda bir daha söyleyeyim. Bunların bir Sui diye zaten Discord'ları var. Buraya da Devnet Faucet. Bakın şu aşağıya biraz indiğinizde göreceksiniz. Faucet ismi var. Ben az önce aldım hatta nerede? Ulan ne çok insan istemiş. Benimki nereye kaybolmuş? Ha şurada. Bakın başı ünlem faucet ve e, cüzdan adresinizi ama hangi? Tabii ki Sui. Şuradaki gördüğünüz cüzdan adresinizi yazıyorsunuz. Size iki yüz elli tane gönderiyor. E, bu kadar basit. Faucet'i alıyorsunuz. Sonra geri dönüyoruz bu siteye. Ne yapıyoruz? Bu sitede yukarıdan Connect'e basıyorsunuz zaten bir onay veriyorsunuz. Cüzdandan bağlanıyor. Bu bir alan adı gibi düşünün. Alan adı servisi. Buradan alan adı alacağız işte öyle düşünün. Test ediyoruz. Ben zaten bir, birkaç tane aldım. Bir daha alalım bakalım. Esco diye alalım bu sefer de. Geliyorsunuz oraya yazıyorsunuz. Boştaysa zaten bakın burada available diyor. Claim'e basıyorsunuz. Onay bir kere veriyorsunuz. Zaten onaylıyor. Daha sonra burada da aktif miydi? Öyle bir şey yazıyordu. Ee, bu onayı aldıktan sonra burada aktif kısma basacağız. Bakın zaten success dedi. Şimdi bir de aktif etmemiz gerekiyor. Bir kere daha onay veriyoruz ve bakın gördüğünüz gibi şu an bizim oldu. Bunu nereden kontrol edebiliriz? Profil kısmına geliyoruz. Bakın ben daha demin Crypto EsCobar'ı almıştım. Şimdi Esco Sui'yi aldım. Buradan gelin alın. Mesela A var mı? Hani böyle boştaysa arkadaşlar tek haneli, çift haneli. Bakın bunu biri almış. Alamıyorsunuz. Geri dönelim. G S var mı? Almışlardır diyecektim ama boştaysa alalım. Claim. Okey. Onayla. Hmm. Aktif et. Onayla. Bu kadar basit arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel çalışıyor. Bakın şu an enable oldu. Çok hızlı çalışıyor. G S S bir de üç haneli alalım. Ben her haneli yani üç, dört, beş falan e, hepsinden almaya çalışıyorum. Şimdi bunu da alalım. Deneyelim bakalım.
Aktif edelim. Tamam. Ee, şimdi profile bir gelelim. Kaç tane aldık? Yani beş on tane alın arkadaşlar. Bunları e, boştayken alın dursun. Gerçi bunlar test e, alan adları, yani sizin olmayacak ama olsun. Bir dört haneli almışız. üç, iki ve uzun olanı aldık. Bir de tek haneli bakalım boşta bir şey var mı? Hmm, mesela ne olsun? bir. bir almışlardır bunları genelde de. Bakalım o dolu. Peki almadığınız hane mesela diyelim ki T falan tek haneli ya, belki birisi onu almamıştır. Ya, ya bunların hepsi doldur, uğraşamayacağım şimdi onunla, anladınız ama arkadaşlar buradan alanı da alıyorsunuz. Bir tane daha alalım şunu da, kimseler almadıysa almış. Başka bir Galatasaray sempatizanı arkadaş almış. Okey. B C K'ye bakalım. Bakın bunu da almamışlar. Hemen bunu da alalım. Dursun. Dediğim gibi bunlar gerçi gerçekte bizim değil ama olsun. Hani şekilli şükürlü şeyler olsun. Aslında şeyler falan güzel olur. Şöyle bir AVAX falan yazsam çıkar mı acaba? Almışlardı bunları genelde, yabancılar boş bırakmaz. Ee, B T C falan AVAX alan B T C'yi çoktan almıştır da. Yani olmuş. Neyse arkadaşlar, şimdi gelelim profile, basıyorum buradan tekrar. Şimdi ne yapıyorsunuz? Buranın bir aldıktan sonra bu isim haklarını bir ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ve tabii ki ne yapıyoruz? Her zamanki gibi bunların Sui Names. Daha yeni açmışlar bu Discord'u. Bakın burada da feedback sayfası var. Bu feedback sayfasına gelip buradan insanlar işte ekran görüntülerini atmışlar ya. Buraya işte ağamsın paşamsın. Aa, buraya da Sui Wallet'ın, yani şuradaki unutmayın. Şunun adresini yazıyorsunuz ve ekran görüntüsünü atıyorsunuz buraya aldığınız e, alan adlarının. Bu kadar basit. Bunların bir de Twitter'ları var. Takip edersiniz, işte beğenirsiniz birkaç tweetini falan filan. O yüzden kolay, hızlı, e, güzel bir testnetti. Bu videoluk bu kadar. Dediğim gibi kanala abone olmayı falan filan unutmayın arkadaşlar. Bir like atın videolara falan filan. Hadi biraz büyüyelim artık ya. Yıllar geçti. Haydi görüşmek üzere.